Kızım. Burayı ben bir cennet yapacağım. Oğlum istersen kaldırayım onu.
Ben videoyu biraz önce izledim. Orada gördüğüm kesinlikle bir kangal ırkı değil. Aynı topluluklarda, belli coğrafyalarda, Anadolu'nun köken olarak bölgelerinde yaşayan, çoğalan, denetimsiz töreyen dediğimiz türlerdir bunlar. Dolayısıyla birebir benzer olabilir bunlar ve benzerlikleri kangal olduğunu anlatmaz. Eğer orada bir kangal olmuş olsaydı kesinlikle ayı zaten o alana giremeyecekti. Çünkü savunduğu alanı ayı çizik almadan, bir kangal ırkından darbe almadan mutlaka terk etmek zorunda veya oraya cesaret etmeyecekti. Ama bunlar bir türdür. Türlerin yapabilecekleri ancak bu kadardır. Ve dolayısıyla orada korku salmaya çalışıyor, taciz etmeye çalışıyor ufak tefek. Ve ayı bu tacizi görünce, ışık da alınca kaçmak zorunda kalıyor.